Selam apartman sakinleri, bugün sizlerle birlikte Pis Yedili'nin dövüş kavga sahnelerini izleyeceğiz. Dövüş sahnelerini yani. Efsane olan Pis Yedili'nin dövüş sahnelerini izleyeceğiz. Bir de bu videoyu kaçıncı kere çekişim hatırlamıyorum bile. Onu geçmiştir. Her seferinde facecam koymuştum bir kere. Facecam'i kaydetmedi. Facecam gitti. Kaç kere odayı bastılar sonra ekran kaydedici şey olmadı. Kaydetmedi falan filan. Ondan kaçıncı çekişim bilmiyorum. İnşallah şimdi olur. Çekebilirim. Hemen başlayalım.
Varsa göreceği de var.
Allah Allah, artık sana mı soruyoruz ya oturup kalkmamızı?
Çekmezsen.
Hop hop hop. Ne oluyor?
Lan sen kimsin? Sen kimsin?
Ceyhun. İndir o elini münasip.
Öyle mi? Kimsin sen benim özel hayatıma burnunu sokuyorsun? Sen kimsin? Kimsin?
Ceyhun. Bak sinirlisin. İstiyorsan otur adam gibi konuşalım. Elini kolunu indir.
İndirmezsem ne olur? İndirmezsem ne olur?
Güney! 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 Güzel! Güzel! Güney!
Sen içeri geç. Ben geliyorum sonra.
Ne yaptın? Ceyhun! İyi misin?
Eli acıdı.
Ben iyiyim ama bu arkadaş birazdan iyi olmayacak. Gel lan buraya.
Ya!
Gel lan buraya.
Ya Ceyhun! Ya! Ceyhun saçmalama! Saçmalama! Bırak!
Bırak! Allah aşkına bırak beni bırak!
Ya saçmalama! Bırak!
Gel buraya. Lan sen var ya.
Ya hayır, hayır!
Gel buraya. Gel. Gel. Gel lan buraya. Gel. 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 Gel lan buraya. Gel bırak.
Allah aşkına
Sen karışma. İçeri gir. İçeri gir.
Ya bırak! Ne olur bırak ya!
Yemin ediyorum üzerimde bir gerginlik var var ya, havada kavga kokusu var ya.
Aman ha traf. En son böyle hissettiğinde 15 kişinin arasında bulduk kendimizi ha. Gerek yok kardeşim. Sakin. Kimin sesi lan bu?
Benim bağırıyor.
Ya yeter! Ya yeter ya! Ya yeter Allah! Ya yeter!
İçeri gir! İçeri gir!
Vur. Hadi Ceyhun.
Gel buraya!
Ya yardım edin! Vurma ya vurma! Ya bırak yeter vurma!
Kız sesi bu. Hadi Adem.
Bırakın lan! Lan!
Ver! Lan! Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Adam mısın lan siz? He? Kafasını sallattık ha.
Ot vermesene!
Sen halledersin onu. Altın kırıyor.
Efsane ortam.
Vur kafa at, kafa at, at kafa, at kafa, at gibi.
Kalemi ver!
Senin bak şimdi vur kafayı. Defol!
Bak lan!
Ulan sizin ben yürü lan. Yürü lan. Yürü lan.
Adamlar gittikten sonra diye Allah'ım ya. Hadi devam edelim.
Taş yok mu taş taş? Ulan.
Gidin gidin dedim, beni dinlemediniz. Ne olacak şimdi? Ha? Şimdi beni o kadar şeye benzettiniz. Ben de sizi bir şeylere benzeteyim. Benim şalterlerimi attıracaksınız burada.
Şartellerini atarsın oğlum lan!
Anca bu olur.
Abi ben izinle.
Oğlum bak, bunu da al, git.
Oo, ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu?
Lan!
Herif pisli çıktı lan. Nasıl olacağız oğlum sen?
Nerede kalacak? Sevdiğim arkadaşım Güney'i görüyor musun kardeşim?
Görmüyorum, ne olacak?
O zaman yandım. Çünkü beni tutacak kimse yok artık.
Gelmeyin, niye geldiniz deseydiniz.
Oğlum bak, Bir daha o kızın bir kilometre yakınında görmeyeceğim seni, yoksa ağzını yüzünü kırarım, öldürürüm lan seni.
Yapmayın.
Bu yaptıklarınızı size... Kolumu bırak! Bırak kolumu!
Ya Furki, saçma sapan konuşuyorsun. Çocuk niye bıraksın kolunu? Sonuçta kavga ediyorsunuz siz. Bırakma kolunu, bük. Bük kolunu, bük. El kolunu, kır kır.
Peki saçma sapan konuşmadan şu ejder toynağı mıdır nedir onu yap.
Yapamam. Ya niye üstüme giriyorsun ya? Ben söz vermişim adama. Ya yeminim var diyorum ya. Adamın keline elimi bastım ya, nasıl yapayım?
Bana bak Rüzgar, bırak şu elimi yoksa çok fena olacak ha.
Yok, ben şu toynağı görmek istiyorum ya.
Ha, sakın söyleme.
O zaman benden günah.
Tam bana olmasın şimdi. Vay. Demek saatin senden 1000 kat daha değerli ha?
Oğlum sen ölümüne sponsor mu arıyorsun lan? He? Sen kimsin oğlum? Önce benim kardeşime şekil yapıyorsun, sonra da bana gider yapıyorsun ha? Kimsin lan sen?
Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Bana bak bana. Sen... Ne bakıyorsun lan?
Sana Oğuzhan Arıcı'nın oğlunun kim olduğunu göstereceğimi söylemiştim değil mi? Tutun tutun sağlam tutun. Nasıl? Güzel miymiş?
Furkan şerefsiz değil mi o ya?
Ha, yanındaki de o etkin
Lan orada ben olacaktım şimdi var ya. Furkan'ı öldürürdüm.
hayvanı değil mi?
Ya bunlar bayağı bir kişiye o kadar kişi dalıyorlar.
Oha, izleyecek halimiz yok herhalde.
İzlemeyeceğiz tabii ya. Furkan. Ne oluyor burada?
Ya bu varoşlar da hep böyle ya. Bir harfiyat, bir kavga görmeye görsünler. Hemen gelir izlerler.
Ah canım, sen bizi çok yanlış tanımışsın ama. Tamam, biz öyle hafriyat mafriyat izleriz de yani böyle kavga da gördük mü böyle 5 kişi de bir çocuğa dalınca kusura bakma izleyemeyiz.
Karabiber.
Hı.
Bacım bak sen böyle elin hamuruyla karışma bu işlere ya. Bak ben sana vereyim 100 dolar, sen git. Manikür.
Çek lan elini ya.
Ya bir şey mi dedik, dibi gelmiş kızın.
Oğlum bak artistik yapma burada.
İşte hayatım hayatım sen dur. Bana bak etkin bebesi. Ben manikürümü pedikürümü yeni yaptırdım.
Aa.
Bakmak ister misin?
Hı.
Bana bak pis varoş, pis varoş. Sen ne pis bir kadınmışsın ya. Benim sevgilime tırnak içinde dokunamazsın, tamam mı? Tamam, dokunamaz mıyım? Tamam.
Tamam.
Ya tırnağım kırıldı pislik. Ah canım ya. Bak bundan sonra laflarını başkasının tırnağı.
Sakın karışma tamam mı? Sakın. Sakın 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 sakın.
Hadi Trofo al şunları.
Muhabbetiniz devam edecek mi? Yoksa başlıyor muyuz?
Fatih Bey hazır arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, esas oğlanımız sabırsızlanmış.
Hadi Orço bakalım ne yapacağız şimdi.
Bekletmeyelim.
Ya Allah bismillah.
Ya Allah. Nereye kaçıyorsun lan? Ha, sen benim kaçabileceğini mi zannettin lan?
Arkadaşlar bu arada görüntü kalitesi için çok özür dilerim. Çok 2011'de miydi neydi? Eski olduğu için görüntü kalitesi düşük biraz. Hadi izleyelim.
Orço. Öyle kaçarsınız işte.
Buradan.
Yeter lan! Ben babamdan emir almıyorum. Senden mi emir alacağım? Git kendine sevip de açılamayacağın başka bir kız bul. Gülçiçek benim olacak. Yeter lan!
Çıkaracaksın lan o kızı aklından. Çıkaracaksın o kızı aklından.
Yürü git be!
En sevmediğim kız kavgası. Nefret ediyorum ya. Niçin? Bir kız için kavga ediyor Allah'ım ya.
Gelsene. Gelsene. Adam olacaksın, adam olacaksın. Vurun lan.
Ne yapıyorsunuz siz? Rüzgar! Ne oluyor burada? Ne olduğunu söyleyeyim baba. Rüzgar eskiden takıldığım bir kıza platonik aşık olmuş.
Lan doğru konuş, takıldığın bakıldığın ne lan?
Şu yaptığınıza bakın. Bir kız için kavgaya değer mi?
Baba kız meselesi falan değil bu ya.
Evet baba, mesele kız meselesi değil. Mesele Rüzgar'ın en fazla bir hafta sonra sevgilim olacak bir kıza ezikler gibi platonik aşık olması.
Gel göstereyim sana.
Gel, gel göstereyim. Gel göstereyim. Arda. Oğlum şu elini aşağı lan.
Aha, Orçun'un kavgası.
Aşağı. İndirmezsem ne olur ha? İşte bu olur.
Yapmayın ya, yapmayın. Ne oluyor burada? Yine varoş kavgası mı? Yapmayın. Temmuz? Ne oluyor burada?
Bitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.